Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Devletimizin temellerinin atıldığı, iki kez Gazi unvanını almış Yüce Meclisimizin yüz ikinci yaşı ve de Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu kutlu gün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun efendim. Devletimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ilelebet payidar olsun.